Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İstegram'ımızı yönetiyor yapıyoruz. Arkadaşlar biz önceden yaptık. Gel göster. Mavi mi dedikleri mi? En çok mavi çıktı arkadaşlar. Şimdi mavi giyip geliyorum. Oh, giyindim arkadaşlar. Şimdi diğerine geçelim.
Evet arkadaşlar, yaptık. Dört arkadaş mı okuyayım dedi. İstanbul'da bir ev mi? Şimdi on dakika sonra cevap vereceğiz.
Evet arkadaşlar, dört arkadaş çıktı.
Hemen okuyor.
Şimdi okuyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi hikayesini okuyor. Gördüğünüz gibi bu sayfaya geçti. Şimdi diğer ankete geçelim ama okuduktan sonra.
Evet arkadaşlar, söyledik. Kitap okumak mı? Şu yoksa şey telefonla oynamak mı?
Telefonla mı oynamak yaptık.
Bir bilemiyoruz.
Şimdi soruları, cevapları bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda ders çalışıyor. Çünkü ders çıktı ama çok üzgün. Bir yandan da mutlu. Şu anda yani <laughs> çalışıyor.
Bakmayın.
Bakın bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? <laughs> Gülme, ders çalış. Hadi arkadaşlar, biz diğer Hasan Talha dersini çözdükten sonra diğer test şeye geçiyoruz, soruya. Evet arkadaşlar, çözdü. Şöyle. Çözmedi demeyin bu sefer yani. Yani şöyle. Hani ben başındayken tabii çözecek. Bu tarafı da çözdü. Bu tarafı çözmedi zaten. Onu da başka ikinci turda çekebiliriz.
Evet arkadaşlar, yaptık dedim. Kuşu elime alayım mı almayayım mı? Girin bakın.
Aynen arkadaşlar şu an. Evet arkadaşlar, son anketi paylaştık. Ee, alsın almasın dedik. Yani şu anda belli değil. beş dakika sonra sizlere haber vereceğiz. Evet arkadaşlar, anketi paylaşmıştık. Alsın çıktı. Şimdi hemen eline alacak.
Sen geç şuraya.
Evet arkadaşlar. Eline aldı. Birazdan ısırabilir diye korkuyoruz.
Isırmaz.
Ama sarı çok kötü ısırıyor.
Niye durdurdun hemen?
Evet arkadaşlar, biraz da sizin içiniz, siz içinizde gezin. İçisinde. Ya çok tatlılar ya. Yerim yerim. Şöyle arkadaşlar, biz şu yumurta yeminden şeyinden veriyoruz. Öyle yumurta yapıyormuş.
Gelin arkadaşlar, yuvanın içini de gösterelim.
Evet, hemen geçelim. Yani arkadaşlar yuvanın içini düzeltti.
Yumurta yapabilir bugünlerde. Kuyruğunu da döktü.
Evet.
Kuyruğunu dökmesi yumurta yapması demek.
Bu da vitamin suyu. Yani kirli demeyin arkadaşlar. Bu vitamin suyu olduğu için limonlu vitamin suyu.
Vitamin suyuları böyle.
Bu kuş kafesi turu mu olduğu hiç anlamadım. Burada da şey var, yemi var. Şöyle. Yine eline aldı.
Ama arkadaşlar sarı her zaman bunun şu iç tarafına oturuyor. Birazdan size iç tarafını göstereyim. Evet arkadaşlar şu şuraya var ya, oraya her zaman oturuyor sarı. Şu var ya şu. Ay.
Bak böyle içine giriyor çıkmıyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu kanalımıza abone olursanız çok seviniriz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Alttan da like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.